Merhabalar herkese. Bugün konumuz dijital ölçü yöntemiyle bir kron hazırlanması. Full seramik bir kronun dijital ölçüde nasıl tasarlıyor ve nasıl dizayn ediliyor? Bununla ilgili bilgi aktaracağım. Daha önceden de dijital iş akışı ile ilgili bir videomuz vardı. Burada genel hatlarıyla anlatılmıştı. Şimdi bu kron hazırlanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bu konu hakkında bilgi aktaracağım. Arkadaşlar kafanıza takılan bir soru olduğu takdirde yorumlara yazmayı unutmayın ve yeni çekilmesini istediğiniz konular olduğu takdirde bunları da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Hemen arkasından birlikte olacağız.
Şimdi arkadaşlar ölçümüzü aldık. Bu dijital ölçü yönteminde en önemli kurallardan bir tanesi basamağın olması. Yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu kısımda bilgisayarın görebileceği bir oturabileceği full seramik porselenin oturabileceği bir basamak olması. Birazdan uzaktan şöyle göstereyim. Bakın yandan gösterecek olursak. Şu şekilde bakın şurada bir basamağın olması. Bu basamağa oturuyor. Çünkü full seramik porselenler dayanımı yüksek olmayan porselenler. Eğer basamağa oturursanız gayet dayanımı yükseliyor ama basamaksız kesimlerde kırılma yaşanabilir. O yüzden bu şekilde muhakkak bu bölgede az da olsa bir basamak oluşturmamız gerekiyor. Gene aynı şekilde arka tarafta da burada yan yüzlerde gene basamak oluşturmamız gerekiyor. Burada gene aynı şekilde basamak oluşturmamız gerekiyor. Bu basamakları oluşturduktan sonra ilk yapacağımız şey burada makine bize diyor ki bu diyor restorasyonun sınırları nereden geçecek? Hemen marjin dediğimiz bölgeler, bakın şu bölgede marjini işaretliyoruz ve otomatik olarak bize buradan yavaş yavaş marjini çiziyoruz. Yani diyoruz ki biz makineye benim sınırlarım burası, buna uygun olarak yap. Bunu o arada otomatik seçiyor. Daha sonra ben düzeltmelerini yapacağım. Örnek veriyorum, buradan bu şekilde geçsin. Bu şekilde buradan da geçirelim ve bitirelim. Şimdi bunu otomatik olarak hızlı bir şekilde yaptık. Daha sonra ne yapacağız? Bunu manuel olarak burada manueli seçip daha sonra sınırlarımızı kendimiz belirleyeceğiz. Diyeceğiz ki bu sınırı bu şekilde düzeltelim. Daha sonra bunun sınırını düzenlemiş olacağız. Gene aynı şekilde arkaya doğru restorasyon sınırımızı gördüğümüz şekilde sonlandıracağız. Burayı geçtik. Buradan gene basamağı takip edecek şekilde yönlendiriyoruz. Buraya sınırı yaptık. Buradan biraz daha dışarıdan geçmesi gerekecek. Sınırımız biraz daha dışarıda çünkü. Burada da sınırımızı belirledik. Hemen yan tarafta bir daha bakalım. Buradaki sınır güzel. Sadece şurası birazcık daha sert geçiyor. Bu biraz daha şunu yumuşatarak geçeceğiz. Çünkü makine sert köşeleri görmüyor arkadaşlar. Frezler.
O yüzden frezlerin de belli bir kalınlığı olduğu için çok keskin kenarları yapmaz. O yüzden bakın şu köşelerde hep yuvarlak hatlarla çalışırız. Burada hiçbir zaman keskin bir köşe göremezsiniz. Gene aynı şekilde bu arka tarafta da göremezsiniz. Tabii bunun biraz sonra kontrolünü de yapacağız. Keskin köşeleri makine uyarıyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi sınırları belirledik. Diyoruz ki bizim restorasyonumuzun sınırları bu mavi çizgiler içerisinde olacak diyoruz. Ve daha sonra bir sonraki aşamada protez nasıl otursun? Yani giriş yolu. Böyle mi girsin? Böyle mi girsin protez? Bu şekilde mi? Burada olabildiğince yan dişlerin hemen şu kısımlarını paralel olacak şekilde görüyoruz. Bakın undercut'ları gösteriyor. Sarı olan yer undercut. Şu şekilde görebilirsiniz. Bu undercut'ın olabildiğince az olacak şekilde ayarlıyoruz ve yandaki çizgilerin de gene aynı şekilde az olmasına dikkat ediyoruz. Ve okey diyoruz. Giriş yolunu seçtik. Yani protezimiz bu şekilde oturacak. Biz burada buna karar veriyoruz. Bir sonraki aşamamızda analiz aşaması. Analiz aşamasında birçok şeye bakabiliyoruz. Bunların hemen en önemlisini ben size söyleyeyim. Burada mesela mesafeleri gösteriyor. Hemen sol üst köşede kaç milimetre olduğunu, mesela üst çeneyle mavi bölgeler, koyu mavi bölgeler 1,5 milimetre. İşte üst çeneyle olan uzaklıklarını gösteriyor. Burada eğer pembe bir görsel varsa bu tehlikeli olduğunu ve oradan biraz daha kesim yapılması gerektiğini gösteriyor. Bir sonraki aşamamız undercut. Bu sizin kesiminizde ne kadar undercut var, yani içeri doğru iç bükeylikler var, bunu gösteriyor. Giriş yoluna bağlı olarak bakın şu noktacıklar undercut'ı gösteriyor. Bu undercut'ları makine otomatik olarak boş bırakıyor. Yani siman aralığı olarak bırakıyor. Gene aynı şekilde bakın buralarda noktalar var, undercut noktaları. Buradan undercut'larınızı kontrol edebilirsiniz. Bizim burada sağlamaya çalıştığımız şey yan taraftan baktığınızda olabildiğince dik kesim arkadaşlar. Neden dik kesiyoruz? Bunlar neden birbirine paralel? Eğer bu şekilde üçgensel kesim yaparsanız tutuculuk çok fazla azalacak. Ne kadar çok dik kesim yaparsanız o zaman tutuculuk artacaktır. Mümkün olan en dik pozisyonda kesmeye çalışıyorsunuz. Zaten kron boyları küçük. O yüzden burada muhakkak olabildiğince dik kesiyoruz. Undercut'ları kontrol ettikten sonra marjin kenarlarına geçiyoruz. Marjin kenarlarında makine burada bize diyor ki ben diyor buradaki bütün kenarları okuyabildim ama şurada sarı bölgeyi okuyamadım diyor. Burayı tekrar çizmeniz gerekiyor diyor. Hemen aşağıdan marjini tekrar çizme kısmına geldik. Makinenin okuyamadığı köşeye geliyoruz ve diyoruz ki o zaman oradan geçmesen şuradan geç diyoruz. Yeniden bir marjin çiziyoruz. Tekrardan analize geliyoruz. Analizde bakın oradaki uyarı veren yer yok oldu. Yani makine artık burayı görebiliyor. Makine burayı göremezse orada bir partikül bırakabilir, porselen parçası bırakabilir, porselen oturmayabilir. O yüzden burada bu warning dediği, uyarı verdiği bölgeleri düzeltmemiz gerekiyor. Bakın bütün marjinlerde şu anda uyarı kayboldu. Tek bir uyarımız vardı zaten. Daha sonra surface dediğimiz diğer bir kontrol yöntemine geçiyoruz. Surface kontrolünü bastığımız zaman bize Protezi oturturken problem çıkacak yüzeyleri gösteriyor. Mesela burada sarı bir yüzey var. Şurada sarı ama bunlar çok küçük noktalar. Yani bunlar gözü hani çok hiç yok neredeyse. Şurada bir tane ölçüden kaynaklı bir problem oluşmuş. Burada mesela tabii olsaydı ben şimdi ona göre kesim yaptım. Burası dik olsaydı bana bu dik olan yeri sapsarı gösterecekti ve benim orayı yuvarlamam gerekecekti. Ne yapacaktık? Protezi gene tasarlayabiliriz. Hasta ağzında burayı birazcık yuvarladığımız takdirde problem çözülecekti. Burada da bunu kontrol ediyoruz. Daha sonra marjini kontrol ettik, undercut'ı kontrol ettik, karşı çeneyi kontrol ettik. Bir sonraki aşamamız tasarım aşamasına geçiyoruz. Tasarım aşamasında tamam dedikten sonra makine kendisi otomatik olarak şu anda oraya bir diş tasarlıyor. Şimdi biz bu dişi istediğimiz gibi şekillendirebiliyoruz. Hemen buna bakalım. Öncelikle şöyle yandan baktığımız zaman yandaki dişlere oranladığımızda hemen bakın burada bir miktar boyunun kısa olduğunu görebiliyoruz. Ne yapacağız? Burada hemen anatomik olarak tüberkül dediğimiz bu kısmı istediğiniz gibi uzatabilirsiniz. Örnek veriyorum, şu şekilde uzattık. Yandan bakıyorum şu anda. Bakın gördünüz mü? Hemen yandaki dişe baz aldım. Bir de bu taraftan döndürelim. Bir de bu tarafa bakalım. Bakın buradan da baktığınız zaman burada sıra sıra bakın. Önce 4 numara gidiyor, 5 numara gidiyor, 6 numara gidiyor. Birazcık içeriye doğru alabiliriz burada. Bunu istediğiniz gibi oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun boyunu biraz kısaltabiliriz. Evet, şu anda yandan baktığımızda bakın şişkinlik yok. Diğer taraftan gene aynı şekilde bakacağız. Buradan baktığımızda da bir şişkinlik yok. Karşıdan baktığımız zaman tüberkül uzunluklarına bakalım. Yandaki tüberkülle bu tüberkül, bu tüberkül bakın eşit bir şekilde devam ediyor. Hemen arka kısmına bakalım. Ne kadar bombeli arka kısmı. Burada baktığımız zaman arkadaki bombe biraz fazla geldi gözüme. Alıp içeriye taşıyoruz. Birazcık daha silikleştiriyoruz. Hastanın dilini rahatsız edebilir. Şimdi burada şekli bu şekilde ileri geri hareket ettirebiliyoruz. Peki burada başka ne yapacağız? Bakın aşağıda parametre dediğimiz yer var. Parametre kısmı tam olarak şu bölgede. Parametre kısmı neden önemli? Burada biz birçok şeyi ayarlıyoruz ve bunlar çok önemli şeyler. Örnek veriyorum, burada spacer diyor, radial. Yani burada vestibülde ve lingualde ne kadar siman aralığı olduğunu ayarlıyoruz. Bu makine ortalama bizi 120 mikron şeklinde ayarlama yapıyor ama ben bunu 90'a indiriyorum. Burada diyor ki sarı uyarı veriyor. Dikkat et, tehlikeli olabilir diyor. Ne kadar az siman aralığı payı varsa o kadar tutuculuk artar ama oturmama riski de artar. Bu da aynı şekilde oklüzel siman aralığını gösteriyor. Bunu da aynı şekilde 90-100'e indirebilirsiniz. Burada da az bir siman aralığı olsun istiyorum. Burada yan dişlerle olan kontağı ne kadar olsun diye soruyor. Burada 0, 0'a 0 olsun istediğimiz için bunları 0'a ayarlıyoruz. Kontak noktalarını. Yine aynı şekilde aşağıda diyor ki 1,5 milimetre, 1500 mikron diye burada gösteriyor. 1,5 milimetre en az minimum olduğunda beni uyarsın seçeneğini seçtikten sonra hemen OK deyince parametreleri ayarlamış oluyoruz ve tasarıma bastığımız zaman tekrardan bu parametrelere uygun tekrar bir tasarım yapıyor. Yani dizaynı tekrardan siliyor, baştan yapıyor. O yüzden bu dizayn için önceden parametreyi belirleyip ondan sonra tasarımını yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu anda tekrardan benim bu işlemleri bir daha yapmam gerekecek ama hızlı bir şekilde yapabiliriz. Tabii bu biraz pratik gerektiriyor. Ne kadar çok pratiğiniz olursa o kadar bunları hızlı yapabilirsiniz. Hemen buradan aldık. Şimdi burada bakın tekrardan şöyle göstereyim. Burada kırmızı olan bir bölge var. Bu ne demek oluyor? Bu diyor ki karşı taraftaki dişe çok fazla basıyor burada. Böyle bir durumda yükseklik olacaktır. Ne yapacağız? Hemen üst çenenin ölçüsünü kapatıyoruz. Bu bölgeden aşındırma kısmına geliyoruz ve buradan hemen aşındırmasını yapıyoruz. Bu bölgeden birazcık alıyoruz. Şöyle göstereyim hemen. Buralardan aldık ve bunu maviye kadar indirdik. Böyle bir durumda şu anda herhangi bir yükseklik olmayacaktır. Hemen birazcık bu kısmı smooth'la, mum alevi deniyor buna. Mum alevi ile hemen bir miktar daha oraları yuvarladık. Şimdi dişimizin şekli artık son şekilleri yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Peki yan taraftaki kontakları ne yapacağız? Bakın arkadaşlar, yan tarafta kontaklarda modeli kapattığımız zaman direkt burada ve burada kontakları görebiliriz. Yeşil olan yerler noktasal olarak temas ediyor. Sarı olan yerlerde de bir miktar fazla temas var oluyor. Yani burada yeşil olmasını istiyoruz bizim yan kontaklarla. Şurada gördüğünüz kırmızı diş etine değen kısım. Diş etine fazla değmesi çok büyük problem yaratmayacak. Hemen tekrardan modeli açalım. Model açtıktan sonra alt çeneyi açtık, üstü kapattık. Evet, bir yandan kontrol ediyoruz. Önden kontrol ediyoruz. Karşıdan kontrol ediyoruz. Bir de uzaklaştıralım. Bir de buradan karşıdan bakalım. Şöyle alt çene. Buradan da baktık. Her şey yolunda görülüyor. Kontakları ayarladık. Karşı dişleri ayarladık. Ve şu anda dişimiz, bakın burada gördüğünüz gibi bir çapraz kapanışımız var. 7 numarada ve 6 numarada, 5 numarada, 3 numarada çapraz kapanış çözülüyor. Burada da çapraz kapanışa uygun bir tasarım ayarlamış olduk. Şimdi de bir sonraki aşama artık üretim aşaması. Tasarım bittikten sonra üretime geçiyoruz. Üretim aşamasımızda kazıyıcımıza gönderip kazıyıcı da bu protezin tamamlanmasını sağlıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videoda da görmüş olduğunuz gibi öncelikle kesimimizin çok düzgün olması ve basamakların düzgün bir şekilde izlenebiliyor olması gerekiyor. Eğer full seramik porselen basamağa oturmazsa ve basamaksız bir kesim yapıldıysa o zaman kama etkisiyle birlikte kırılma ihtimali yükselecektir. Full seramik porselenler altyapı olmadığı için diğer zirkonyum altyapı porselen ve metal altyapı porselenlere göre birazcık daha dayanımı azdır. Ama basamak oluşturulduğu takdirde çok ciddi oranda dayanımları yükselmektedir. Laminalarla full seramik porselenler arasındaki fark genelde karıştırılır. Buradaki fark şudur arkadaşlar. Lamina dişin sadece ön yüzüne yapıştırılır. Full seramik porselenler dişin arka yüzünden de döner. Böylelikle bir miktar daha tutuculuğu arttırılmış olur. Ne zaman ön bölgede bunu tercih ederiz? Çok çapraşık olan dişlerde diş fazla küçültüldüyse ve tutuculuğu azsa o zaman lamina diş yapmak yerine yine aynı porselenden full seramik yapmayı tercih edebiliriz arkadaşlar. Gene premolar dişe geri dönecek olursak burada dikkat edeceğimiz diğer bir noktada dişin yüzeyinde keskin köşeler olmaması. Yani kesimimiz şu şekilde köşeli olmaması gerekiyor. Bunun nedeni de kullanılan makinede kullanılan frezin ucunun yuvarlak dönüyor olması. Siz eğer köşeli bir diş kesimi yaparsanız buradaki frez ucu yuvarlak olduğu için tam bu köşe kısma giremeyecektir bu frez. O yüzden de bu bölgenin yüksek kalmasına neden olacaktır. Yine aynı şekilde kenar dönüşlerde, bu marjin çizdiğimiz kenar dönüşlerde keskin bir kenar dönüşü olduğu takdirde yine frezimiz o bölgeyi keskin bir ucu yuvarlak olduğu için keskin bir şekilde dönemeyeceği için tekrardan burada makine bu duruma uyarı verecektir. Zaten programın bize gösterdiği uyarılara dinlersek o zaman sonuna kadar herhangi bir problem yaşamadan gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuz konusu bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.